Hadi Şakir, biraz daha çalışalım. Ama Canan ya, baksana kaç kitap devirdik. Vallahi sabah beri kafam tükendi ha. İyi de hazır ev sessizken tüm konuları bitirelim işte. Başka nerede eksiğim vardı söyle bakalım. Resimde. Hayır. Müzikte. İnanmıyorum. O zaman beden eğitiminde. Ya Şakir, pandemi döneminde beden eğitimi dersi mi yapıyoruz? Kafalama beni lütfen. Buldum buldum. Heh, inşallah şimdi gerçek bir şey söylersin. Vallahi okul bahçesinde top oynadığım zaman o top nasıl cama gelmez, onun matematiğini öğrenmek istiyorum. Üf Şakir, üf üf. Bitti mi artık, bu kadar mı? Çalışmak istemiyor musun? Bak bir daha vaktimi ayıramam sana, ona göre ha. Ama Canan ya, kaç saattir bütün dersleri devirdik. Bence bu kadar yeterli. Vallahi bak kafam almıyor artık. Zaten kapı çaldı. Bakalım kim geldi? Sevgili çocuklarım, ders çalışmanız bitti mi? Evet anne, mecburen bitti. Şakir Bey'in dimağı dolmuş artık. Çalışmıyormuş. Bak ya, ne kelimelerde buluyorsun he anlatmak için. Aferin benim kızıma. Anne, bir aferin de ben isterim yani. Gözlerim kızardı vallahi. Oğluma da aferin. Artık yemek hazırlama bak. Çocuklar. Anneciğim. Kem küm, küm kem, şey mey, ıkmık. Tamam tamam. Önemli değil. Siz yeter ki ders çalışın. Canan kızım, sana da çok teşekkür ederim. Kardeşinle ne güzel ilgileniyorsun öyle. Vallahi hayran kaldım ha. Rica ederim anneciğim, ne demek. Biraz daha gayret gösterse daha güzel olacak ama neyse. İyi hadi madem ders çalışmanız bittiyse ortalığı toplayın artık. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Ben de çok yoruldum Şakir. Artık ortalık senin ellerinden öper. Ya ama haksızlık bu. Ben de ders çalıştım saatlerce. Üf! Ama vallahi matematikteki o konuyu uzun zamandır kafama takmıştım. Canan anlatınca gerçekten de anladım. Hele Türkçedeki fiil eklerini hiç aklım almıyordu. Ben Canan'a bir daha teşekkür edeyim bari. Hii, o da ne? Sen dün akşam yanımda dans eden değil miydin? Tekrar mı geldin? Yuppi, yaşasın. Bu sefer milleti inandırabileceğim artık. Seni korkuttuğum için çok özür dilerim. Fakat saklanmam gerekiyor. Ya neden? Bilmiyor musun canım? Bizi takip ediyorlar işte. Eğer yakalanırsak vallahi durum çok vahim. Senden bir yardım isteyebilir miyim? Bir dakika, bir dakika. Pazarlığı baştan yapalım.
Ailemin yanında yardım iste bari de garip bir şeyler gördüğüme inansınlar. Hayır, bu şu anda imkansız maalesef. Ama neden ya? Olmaz. Benim burada olduğumdan kimse haberdar olmamalı. Ya, demek öyle. Evet, bu konuda sana güvenebilir miyim? Olabilir tabii, neden olmasın? Peki, seni nasıl saklayabilirim acaba? Benim bir fikrim var aslında. Senin odandaki gardıroba geçsek, ben orada sessiz sakin takılsam. Olur mu? Olabilir aslında. Bakayım. Şu anda hiç kimsecikler yok. Hadi gel beni takip et. Emin misin peki? Eğer sırrım açığa çıkarsa bu benim için çok kötü olur. Tamam tamam. Bana güven. Yalnız arkama saklan. Anlaştık. Giriyorum o zaman içeri. E gel dedim ya. Geldim işte. Biliyor musun şu anda çok mutluyum. Neden? Uzun süredir kapalı bir alanda bulunmamıştım. Biliyor musun senin hikayeni çok merak ediyorum. Kimsin? Nerelerden geldin? Niye kaçıyorsun? Daha sonra anlatırım. Şimdi vaktimiz yok. Hadi hemen gidelim. O zaman takip et beni. Aa, Şakir'e bak. Toplamadan odasına çekilmiş, görüyor musun Canan? Kafam şişti demişti ya anne. Tabii birdenbire o kadar ders yükleyince ağır geldi çocuğa. Neyse tamam, sen merak etme. Ben toplarım. İyi madem. Sofrayı hazırlamama da o yardım eder. Ay, güzel mavi kitabım da yerlere düşmüş. Burada durmaman gerekiyor arkadaşım. Niye? Senin odan değil mi burası? Hayır. Burası kız kardeşimin odası. Kardeşinin odası da çok güzelmiş. Hadi gel gel. Yakalanmadan benim odama geçelim. Bak hemen şu yandaki oda. Senin odan da çok güzelmiş gerçekten. Teşekkür ederim. Peki ben şimdi nereye saklanacağım? Aşağıda konuşmuştuk ya. İşte gardırobum burası. İçi gayet geniştir, hiç merak etme. Çocukluğumdan beri canım sıkılınca gidip içine otururum. Ama biliyor musun, aklıma takılan bir şey var. Neymiş? Ya annen temizliğe gelirse? Merak etme. Annem birkaç gün önce yeni temizlik yaptı. Benim odama gelene kadar da bir çaresine bakarız artık. Hadi gel. Pek sığamadım gibi ama. İdare et, bir şey olmaz. Ben aşağı gidiyorum. Ortalıktan çok kayboldum. Şüphelenmesinler. Pardon, sen yemek yiyor muydun? Zaten kurt gibi açım. E o zaman sana da yemek getireyim ben. Hadi görüşürüz. Sıkı tutun, düşme ha.
Şakir neredesin? 2 saattir sofra aşağıda seni bekliyoruz. Allah Allah. Odasında da yok. Küçükken sıkılınca gardıroba saklanırdı. Acaba hala öyle huyları var mı? Bir bakayım. Hii, sen de kimsin böyle? İmdat! Remzi! Şakir! Canan! Peyami dede! Koşun! Burada yabancı bir cisim var. Pardon efendim. Bağırmayın ne olur. İfşa etmeyin beni. Çok rica ediyorum. Anne! Kadriye ne oldu? Niye bağırıyor? Sen de kimsin böyle? Şakir? Neler oluyor burada? Babacığım, nasıl açıklasak? Sen söyle istersen. Efendim, benim kaçtığım birileri var. Şakir'e güvendim, ona sığındım. Olay budur yani. Bir dakika, bir dakika. Sen o oynadığımız oyundaki karakterlerden değil misin? Evet efendim. Remzi, neler oluyor burada? Bana da anlatın çabuk. Çatlayacağım şimdi meraktan vallahi he. Kadriye oyun kahramanı bizim eve gelmiş. Ama benim Necati'den daha çok karakterim var. Peki söyle bakalım. İyilerden misin, kötülerden misin? Ona göre halimi tavrımı değiştireceğim ha. Efendim. Baba kötülerden olsa şey efendim falan demezdi. Bence iyilerden. Öyle mi? Evet efendim. O yüzden saklanmam gerekiyor zaten. Eğer yakalarlarsa uzaydaki hayatımız sona erecek. Uzaydaki mi? Evet. Anne, kimseye söylemezsin değil mi? Şakir, bana bir şeyler oluyor. Anne? Yok bir şey Kadriye ya. Ayıl ayıl. Oyun evimize gelmiş. Fazladan bir karakterimiz daha oldu.